Üç, beş, on. Eto'o. Beş. Haydi oğlum, haydi. Yine renkli kart ya. Bu sefer renkli geliyor. Abi ikisi birden geliyormuş. Buradan var mı? Hı. Keşke sadece Ramos olsa. Ramos yazıyor. Yok ya. Ne iş bende var. Ne abi Eto'o. Lan. Aha. Geldi. Bir tane sana. Cruyff. Geldi mi? Geldi mi? Yok yok ne? Cruyff'u çıkardık da. Eto'o için. Hadi lan. Haydi. Haydi sonunda. Hadi oğlum kimlik. Haydi. Ne yapayım ben Joao Felix ya? Arkadaşlar top atacağız, hadi gel. Hadi Eto'o. Hadi Eto'o. Ayağını yapma ya. Bir paket. Haydi Eto'o. Haydi Eto'o. Haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ne yapıyor lan? Lan sarı geldi ama. Hadi Eto'o. Hadi Eto'o. Eto'o mu? Eto'o be.
Aha geldi lan.
İzlemekten kimsenin sıkılmayacağı bir manzara ile birlikteyiz. İtalya'nın, hatta dünya futbol tarihinin en önemli statlarından biri. San Siro'da heyecan dorukta. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Çok yükseklerden bir kafa. Maldini topu uzaklaştırıyor. Eto'o karşı atak gelir mi? Uzaklaştırmayı başardı. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Cannavaro ön sezilerini devreye sokuyor. Cruyff. Van Dijk. Yakalayabilecek mi? Sanırım köşe vuruşu. Evet. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. İşini şansa bırakmıyor. Cantona ezeli rakibiyle karşı karşıya. Topla güzel ilerliyor. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Evet, sarı kart geldi. Palmer. Cruyff. Türkiye henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Ve pasa müdahale geldi. Rakiplerin arasından Mamardashvili uzaklaştırıyor. Müdahale hiç gecikmedi. Cantona takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi.
Eto'o! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Evet, sıra dışı bir performans sergiledi. Açıkçası ben pek şansının olmadığını düşünüyordum.
Büyük tehlike. Ve ilerliyor. Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. Shevchenko. Gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Yine yeteneğini konuşturuyor. Çarpıcı bir gol.
O böyle anların adamı. Söylenecek bir şey yok.
Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Musiala pas yerini bulamadı. Kıran kırana enfes bir mücadele. Çok önemli bir müdahale. Bir bir geç. Başarabilir mi? Ve ileri oynadı. Pas isabetsiz. Cantona. Messi. Messi. Muhteşem. Muhteşem bir efor.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Palmer.
Two added minutes has been indicated.
Çok güzel okudu. Ve müdahale geldi. Palmer. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Bellingham, number twenty-one, Dwight Yorke, number forty-two, Musiala.
İkinci yarı başladı. Shevchenko kabahatinin farkında gibi.
Coming on the field, number fourteen, Maradona, number four, Di Maria, number seventy-seven, Kvaratskhelia, number eight, Erling Haaland, number
Evet, ne yapacağını çok belli etti. İşini garantiye almayı tercih etti.
Ve top uzaklarda.
seven, Dembele.
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Cruyff. Arkaya aşırttı. Güzel sıçradı. Güzeldi ama istenen sonucu alamadı.
Çok yazık oldu. O kadar güzel hazırlanılmıştı ki. Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar. Tekrarı izlerken canlar sıkılacak.
Cruyff. Cruyff kafasını kaldırdı. Cantona. İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır. Can sıkıcı bir durum.
The attendance for this match was eighty thousand six hundred and seven.
Tehlikeli bir vuruş. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Cruyff. Değerli bir fırsat. Van Dijk. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve pasa müdahale geldi. Müthiş bir ayak hakimiyeti. İlerleyecek bir yol. Kafaya çıktı. İyi denedi. Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu. Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Kunde. İyi okudu. Etkili bir hamle. Di Maria. Cruyff. Türkiye karşı hücum fırsatı arıyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Bitirebilecek mi? Rakibini hızlıca geçti. Dembele. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Hemen müdahale etti. Beckenbauer. Cruyff. Di Maria. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Topu tut kazan. Bu kadar basit. Aradan bir pas.
Two added minutes has been indicated.
Güzel oynadı. Di Maria. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Harika bir pas. Cantona. Bununla beraber maç sona eriyor. Türkiye hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
İstikrarlı bir top oynuyorlar.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Sanki önce nasıl yenilmeyizi çözüp ardından gelen fırsatları değerlendiriyor gibi bir stilleri var.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Bu oyun tarzları